Ama %100 hiçbir yavru 10 yumurtadan illaki 2-3 tane de olsa sarı bacak atabiliyor arkadaşlar. Bunu da bilin. İstediği kadar orijinal beyaz bacağını besle ama illaki sarı bacak da atabiliyor. Light Sussex genel özellikleri bu. Şöyle biraz daha açalım. 7 sene yumurtlama verimi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yaşadığı sürece 7 sene boyunca verim almanız mümkün. Light Sussex ve Black Blue Australorp, Splash Australorp, bu Australorp ırkı, Light Sussex ırkı dünya yumurta rekortmeni arkadaşlar. Bunlar rekortmen olarak bilinen şampiyonlar açıkçası. Böyle Light Sussex'ler. Haricinde şurada porselen dediğimiz renk var. Bu porselenler şu an piyasada süs tavukçularının içinde porselen Brahma'da gündemde olan en pahalı ırklardan biri. Şu renkte Brahma düşünün. Brahma ırkını şöyle yorumlayalım. Büyük boy paçalı ırk diyebiliriz. Bilmeyenler için klasik konuştum. Bu renkler Brahma'da şu an 10.000 15.000 TL civarında adet fiyatı olarak satışa sunulabiliyor arkadaşlar. Porselen rengi bu süs tavukçularında. Haricinde şurada Black Mottled var. Siyah beyaz. Bunlar da yine gündemde süs tavukçularının görsel olarak çok renk bahçeye uyumlu olduğundan dolayı, yeşilliklere vesaire toprağa uyumlu olduğundan dolayı tutulan bir renk. Black Mottled. Bu renkle süs tavukçularında ortalama piyasa değeri yine Brahma'dan örnek verirsek 1500-2000 TL civarında adet fiyatları satışa sunulabiliyor. Ya tabi bu ırkına göre değişebiliyor. Mesela cüce koşin ırkında 200-250 TL, 300 TL, 400 TL gibi fiyatlarda satılabiliyor arkadaşlar. Genel olarak zaten hep köy tavuğu. Bak şurada şey var. Kel boyun dediğimiz Türken ırkı var. Türken. Bunlar hem etlik hem yumurta veriminden mükemmel. Artı olarak köy tavuğuyla birebir sağlık şeyini nasıl diyelim, sağlığı yönünden muhteşem bir ırk. Mesela Sussex'e göre sağlık açısından dışarıda karda kışta kalsa sorun olmayacak bir hayvan. Hani köy tavuklarında da bilirsiniz ağacın üstünde yatanlar bile var. Bak şurada Brahma kırması var. Kahverengi. Horoz. Artı <laughs> Brahma kırması ama Amerikano. <laughs> Amerikano mavi yumurtacılar da bilirsiniz. Onlarla da kırma gibi duruyor. Tepesi ve sakalı var farkındaysanız. O horoz en az şu an 4 yaşında var. Mahmuzları bayağı bir uzamış görünüşe göre. Orada bir kedimiz var. Kedimiz bak güneşleniyor. İki tane de yavrusu vardı. Bizi görünce kaçtılar arkadaşlar. Şöyle bir kümesin yumurta folluk yorumlarına geçersek bir bakalım mı? Şurada bir şeyler var. Bu arada da arpayı veriyorum ki siz de görün arkadaşlar. Arpa da sürekli yazın verilmez. Bunun da bilgisini verelim. Sebebi yağlandırır hayvanı, yumurta veriminiz bayağı bir düşer. Kışın verirseniz sıcak tutar, hayvanı üşütmez, hasta etmez. Şöyle bakalım. Maşallah maşallah yumurta da bayağı var. Şu köşeden başlayalım istersen. Var mı oralarda? Ben de bakmak istiyorum. Bu tarafta yok. Zaten kümesin pisliğinden ve oturumundan belli ki oraya fazla tavuk yatmıyor. Bak şu plastik yumurta. Bu da plastik yumurta. Hayvanınız istemediğiniz bir yere yumurtluyorsa bunu yumurtlamasını istediğiniz bir yere bırakırsanız hayvan %80 ihtimalle gidip bunu görünce üzerine yumurtlayacaktır arkadaşlar. Biz burada fazla var. Burada da plastikler var. Fazla olduğundan dolayı genel olarak burayı seçmişler. Çünkü yoğunluk neredeyse oraya gidip yumurtluyor. Kanında üremek olduğu için. Burada da var bak bayağı. Aa, şurada da küçük yumurtalar var. Bak şunlar çatlamış bak, plastik değil. Bunlar gerçek ama içi şey hafif duruyor. Bayağı eski sanırım. Arkadaşlar bunlara bak şöyle karşılaştırırsak. Şimdi bu tavuk yumurtası, buna horoz yumurtası diyenler var. <laughs> Şaka gibi. Horoz yumurtlamaz. Bakın senede bir yumurtlar diyen arkadaşlarım vardır, kardeşlerim vardır, abilerim, ablalarım vardır. İmkansız arkadaşlar. Bunu adınızın soyadınıza emin olduğunuz kadar herkesle iddialaşabilirsiniz. Horoz yumurtlamaz. Bu neyden kaynaklanır? Genelde yaşlı tavuklarda, artık yumurta veriminden düşmüş tavuklarda kaynaklanır ve haricinde de yeni açılmaya meyilli tavukların istemediği gün, örnek veriyorum 6 aylıkken yumurtlayacak tavuk 5,5 aylıkken yumurtladığında geninden dolayı, bakımından dolayı ilk başta 2-3 tane de olsa böyle küçük yumurtalar verebiliyor. Yani bu horoz yumurtası değil, buna kanaat getirelim. Haricinde kümesi de şöyle bir genel tanıtım. Şurada karanlık olur diye içeri girmek istemedim ama tünekler koyulmuş. Alper'in sistemi güzel aslında, böyle köy ortamını burada yaşıyor. Şöyle dışarıdan genel bakarsak kümese gerçekten havadar ve büyük zaten. Üstü çinkolu, plaket yine. O karanlık olması kışın hayvanlar için iyi. Niye iyi? Karanlıktan kastım şey kapalı ortam olması. Kışın en azından rüzgar yemez, yağmur işte soğuk yemez. Zaten hayvan Soğuktan etkilenmiyor arkadaşlar. Bakın örnek veriyorum, biz Adana'dayız. Erzurum'da, Sivas'ta vesaire gibi yerlerde, doğuda, orada da tavuk besleyenler var. Karda, kışta kalabiliyor. Ama rüzgarı böyle çarpın, hani ceyran dediğimiz bir konu var. Mesela iki kapıyı açık bırakırsın, karşılıklı çapraz olan yerden rüzgar geçer, o adamı hasta eder. Bunlarda da aynı. Kıran girme olayı da zaten biraz oradan geliyor. Kıran girmiş hayvan diyoruz. İşte atıyorum kıran girdi kümesinde hayvan kalmadı. Bunun sebebi de mesela ben işte X kişiden tavuk alıyorum. 5-10 tane. Bir tanesinde hastalık var. O da dediğim gibi hastalığa yakalanmış. İşte grip nezlemizin tavuk versiyonu. O gibi hastalığa yakalanmış. Ben bunu alıyorum, kendi tavuklarımı oraya götürüyorum. Benim orada da rüzgar yemiş bir hayvan var. Ya da işte bu grip nezle gibi hastalığa yakalanmış bir hayvan var. İkisinin mikrop çarpışması bu hayvanlarda kıran girdi olayına dönüyor. Sebebi de ölüme hani yol açıyor. Normal grip var. Mesela Covid-19 var. Biraz daha abartılısı, anlatabilmişimdir umarım. Genel olarak bilgilerimiz böyle. Haricinde şöyle ağaçlar falan, bitkiler de güzel olmuş bu arada. Nar ekmiş. Arkadaşım burada yıllardır burada. Diğer videolarda da gördüğünüz gibi hayvanı bayağı çok. Birazdan başka bir bölüme geçeceğiz. Ertesi gün ya da akşama ya da sabahına yükleme yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Kanalımız yeni biliyorsunuz. Destek bekliyorum. Başka bir şey istemiyorum sizden. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.